Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben kartlarımı karıştırırken bu arada sağ alt köşedeki abone ol butonunuza tıklayıp ailemize katılırsanız çok memnun olurum. Ellerinize sağlık, aramıza hoş geldiniz diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, eğer ki günlük burcumdan haberdar olmak istiyorum diyenler, kaçırıyorum diyenler varsa sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilir. Sizden tek ricam var biliyorsunuz. O da nedir? Tabii ki like'larınızı bekliyorum. Yani beğenilerinizi yaparsanız çok memnun olurum. Çünkü videoların devamı için, aynı zamanda da emeğim için çok teşekkür ederim. Bu arada kartlarınızı açıyorum ki bildirimlerimi de söylüyorum. Hemen yoruma başlamak için. Bunları demek durumundayım. Like'larınızı unutmayın. Yani yorumlarınızı uzun uzadıca yazmanıza gerek yok. Şey de yapabilirsiniz. Bir çiçek, bir böcek, bir kalpçik de gönderebilirsiniz. Özel fal içinde açıklamalar kısmı var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. Oradan yazarak ulaşabilirsiniz. Başlıyorum. Hazır mısınız? Sevgili arkadaşım, şöyle genel bir baktığımda da zaten başlık olarak şunu söyleyebilirim. Geçmiş ilişkilerin yeni kapılar açacak. Haydi bakalım, nedir bu? Sevgili arkadaşım, şimdi bugünlere gelmişken oldukça yorgun olmuşsun. Kendini özellikle seni yakından ilgilendiren konular ve her türlü dalgalanmalara göre göğüs germişsin. Yani anlamlı bir şekilde bitirmek istiyorsun. Ve bugüne kadar da bu açıdan iş hayatına ve yakın çevrenle ilgili konulara anlamlar vererek girdin. Her ne kadar bugünlere kadar varan, geçtikten bugüne kadar, geçmişten bugüne kadar. Çünkü Venüs geri hareketi bazen bazı alanlarda adım atmanı zorlaştırmış. Yani zorlaştırsa da bugünden itibaren istediğin hıza ulaşacaksın. Yani hemen moralini, yüzünü düşürme. Kenara çekilip sessizliğe bürünmek sana hiç yakışmıyor. Çünkü yapmaman da gerekiyor. Bu yüzden duygusal hayatında ve sosyal yaşamında etkili rol alacaksın. Çevrene verdiğin pozitif yaklaşımlarla birlikte hareket edebilmeni sağlayacaksın. Maddi açıdan imkanların geldiği gibi bitti bir geçmişte biten, geçmişte bırak. Yani bunu bırakmışken girişimlerin konusunda biraz daha temkinli davranacaksın. Yani bu sana birazcık şey olmuş sevgili arkadaşım. Hani sütten ağzın yanmış, tamam, yoğurdu üfleyerek yeme zamanına başlamalısın. Ve içinde bitiremediğin, böyle düşünüp düşünüp bir sonuca bağlayamadığın şeyler var. Bunları çözemediğin sürece de orada durup zaman zaman seni rahatsız etmeye devam edecekler bunlar. Ya yani durmayacaksın yani, çözmen gerekiyor. Artık gururu bir yere bırakır ve cesaretini ortaya çıkarırsan pes etme seviyesine geldiğin gönül ilişkisinde başarılı olacaksın. Bak benden söylemesi. Yani aşk gezegeni ve rotasını mantıklı ol ruh haline döndürürken özel hayatına dair keskin kararlar alabilirsin. Hayatına güzellik katman her şeyde olduğu gibi yeni ilişkinde estetik aramana neden olabilir. Artık onu siz anladınız. İlişkinde beklenmedik darbeler almış biriysen moralini bozma. Hani bugünden sonra meydana gelecek olan dolunay bu darbenin şiddetini ölçecek ve en doğru kararı aldığını gösterecek sana. Yani doğru kararlar vermeni sağlayacak. Arkadaş çevrende son zamanda iletişimi yoğunlaştırdığın insanlar sayesinde ilgi duyacağın biriyle tanışabilirsin. Bazı tesadüfler seni düşündürecek. Bu kadar da olmaz diyeceksin. Sezgilerini harekete geçirmen, bugünlerde aklında geçen kişi telefonla sana bir alo diyebilir. Eğer evli isen, yani bugünden sonra güven arayışına ihtiyaç olduğunu ifade edebilirsin. Yani bunun sana göre birkaç nedeni olabilir. Ancak şüphelerinin yersiz olma ihtimalini de bir kenara yazmalısın. Peki yeni ay ilişkinde üçüncü isimlerin çok gereksiz roller aldıklarını gösterecek sana. Yani bir türlü cevabını bulamadığın sorularının bu dönem karşılığını bulacaksın sevgili arkadaşım. Yani yeni ay ile el sıkışan Uranüs sana geçmişte kalan insanları geri getirecek. Yani bu kişi okul arkadaşın, çalışma arkadaşın, Yani eski apartman komşun bile olabilir. Birlikte kısa süreli proje yaptığım birisi olabilir. Yani her kimse. Bu karşılaşma sana iyi ya da sosyal çevre olarak avantaj sağlayacak. Eğer iş konusunda sıkıntı çeken ve hedefini henüz belirlememiş biriysen de yani bu tanışıklık sana bak çok güzel kapılar açacak. Yani pozitif yaklaşımlar sergileyeceksin. Bu konuyla ilgili yani genel anlamda pozitif yaklaşımlar sergiliyorsun. Mantıklı hareket etmeye çalışacaksın. Ve başaracaksın bunu. Güven arayışın sınır koymana neden olacak. Çünkü bazı durumlarda yani bir güven arayışın var. Yani herkesi aynı kefeye koymaya başlamışsın. Neden? Çünkü bazı kişiler tarafından güvenini o kadar çok yıpratmış ki senin, yani güvenmen gereken kişiye de artık fazlasıyla güvenmemeye başlamışsın. Olsun, tamam. Hani güvenmek çok güzel. Bir yerde de hafif bir aralık kapı bırakmak da yeridir diye de söyleyebilirim canım arkadaşım. Peki sevgili arkadaşım, beğendiysen like'ını bekliyorum. Bir tane de kalpçik, bir çiçek yorumda atabilirsin. Çok sevinirim videolarımın devamı için ve ne için? Emeğim için. Yarın buluşacak mıyız? Yine günlük falında ben bekliyorum. Ben buradayım. Geleceğinden eminim. Çok teşekkür ederim like'ların ve yorumların içinde. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olup eğer ki videolarınızı, günlük falınızı kaçırmak istemiyorsanız bildirim zili butonuna tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Özel fal içinde videoların alt kısmında açıklamalar var. Oraya tıklayıp, pardon tıklamıyorsunuz, açıklamalarda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kal.